Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I want. They the pure blood, I'm the hybrid. They hate change, so they try to push and fight it. I stay steady, yeah, I've always been defiant. Up against the beast, yeah, I'm up against a giant.
Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Çok bağıramayacağım. Birazcık şu an müsait değil. O yüzden bağıramam arkadaşlar. Uyuyan var. Neyse. Ee, ama enerjimiz full. Onu belirteyim. Sakın enerji düşük zannetmeyin. Mid'de Jhin oynuyoruz. Kafalarına kafalarına tek atacağız herkese inşallah. Böyle tek mermide bayıltan bir build'le tek atmaya çalışacağım. Karşımda da Varus var. Adam kata alacaktı. Son saniye Varus'a değiştirdi. Kata alsaydı bunu böyle var ya ortadan ikiye ayırırdım. Şimdi Varus kataya göre biraz daha zor ezeceğiz. Çünkü bu da menzilli sonuç olarak. O da geri duracak. Ama ezeceğim. Rahatta kalın. Şu an mid'de Jhin'in ezemeyeceği pek bir hero yok arkadaşlar açıkçası yani. <laughs> Vex'i bile eziyor. Öyle diyeyim. Videom var hatta. O yüzden de hiç sıkıntı yok. Şimdi dur. Böyle bir dürtelim. Kemik zırh girmiş. Okey okey. Keşke daha önce bilseydim bunu. Ama sıkıntı yok. Gayet güzel benim için. Birazdan keseceğim inşallah. Şunu bir vurayım. Yaklaşmıyor. Bekle. Şunu şöyle bir yere bakalım. Şunu da şöyle bir yere bakalım. Öleceksin kardeşim. Evet evet. İzle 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 izle. Hadi boom. Ölmeyeyim ben. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeceğim. Okey. İşte bu. Görüyorsunuz. İşte bu arkadaşlar. Katarina olsaydı emin olun şu an yarı canın altına bile düşmemiştim. Şen kardeşim geldi. Hayır. Oh. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Oh çok güzel tamam. Vallahi gidiyorduk. Vallahi billahi gidiyorduk. Güzel. Bunları da alayım. Onu almayayım salla. Base'e gidelim. Ölmeye değmez. Ama aslında Shen'i kestik lan. Bence devam edelim. Şu an çünkü Shen'i kestik. Geri hemen gelmeyeceğine göre burayı alıp çıkalım. Bu beni kesemez çünkü. Böyle hızlıca al. Tamam. Onu da W ile alacağım. Nice. Bu kadar. İki tane kill'le oyuna başladık. Daha dakika iki bile olmadan. E ben daha ne diyeyim arkadaşlar? Daha ne olsun? Bu güzel başlangıcı özel şöyle videoya beş yüz like gelirse çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi şimdi şurayı alalım. Bir tur bota gank atsam tatlı olabilir ya. Bu adamla uğraşmaktansa. Bu adam hatta bota gidiyor olabilir. Çünkü şu an gözükmüyor. Burada totem varmış ama be. Bu da buradaymış. Okey okey. Bottaki olay bitti. Gitmeyeceğiz. Şu adamı oynamayı deneyelim. Tekrardan bakalım. Gel.
Tamam. Tamam. Bir ulti patlatırsam. Hadi. Nice. Şuraya doğru. Boom kardeşim sniper, hadi bakayım evine. Güzel. İki kere kesmiş olduk. Çok iyi oldu bu. Çok çok güzel oldu. İlk ikisi tutmadı. Bir an sağa kaçacak sandım ama üçüncü tuttuğu için dördüncüyü de tahmin edip böyle gideceği yere doğru attım ve boom. Olay budur. Late de kasmış olduk. Hatta az daha kasalım dur. Bana şu an gelen giden yok sanırım. Tamam. Altı oynayabiliriz. Geliyorum, geliyorum. Canım az ama. Kestiniz mi? Dur gel, geldim, geldim, geldim. Dur şunu da yiyeyim. Ne olur ne olmaz. Uzayabilir olay. Derken. Bu ne lan? Alayım. Lan oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Keseceğim seni. Gel buraya gel. Tamamdır. Da nasıl kaçacağım ki? Nasıl kaçacağım? Sion geliyor. Hayır. Lan oğlum kuleye de ölemeyeceğiz ki. Shen'e ölseydim keşke ya. Kuleye ölüp. Aman. En gitmeyecek adama gitti ha. Varus'a gitti. altı yüz gold verdik adama. <laughs> Adama kesiştiğimiz hepsi boşa gitti yemin ederim. Geri verdik adama goldu. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ya Blue'yu alamadım ya. İçimde kaldı. Kovalayasım geldi. <laughs> Neyse bizimkiler ejderi aldı. Hiç sıkıntı yok. Onları da oyalamış olduk. Hepsi, hepsi hesaplı hareket aslında. Hepsi.
Double kill.
Ben şunu al. Let's go. Full tek atacak build yapacağız. İlk vuruşumuza odaklı. Ya bir de orada Sion ejdere geliyormuş. Bana denk gelmiş oldu. Kötü oldu ya. Timing yedik. Okey okey. Flashlar alındı.
Attack the Rift Herald.
Ben bir de açsam o da tatlı olur biliyor musunuz? Ne diyorsunuz bu işe? Bence çok mantıklı. Biz midi açalım.
Herald.
Hadi. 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 Açamayacağız ya. Salla. Salla salla salla.
On my way.
Alta gank atmayı deneyebilirim. Geliyorum geliyorum. Hadi oğlum hadi oğlum. Agresif. Alo alo. Görün beni. Vayne. Vayne kardeşim. Alo. Bak yakaladım. Ulti açıyorum. Ya flash attı. Ultimiz boşa gitti. Neyse öldü. Tamam güzel güzel. Gank başarılı da. Benim burada dodge mekanik yapmam lazım. Durun. At Q'nu at Q'nu. Tamam. Çıkayım. Hayır. Hayır hayır hayır. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Tamamdır. Oh. Çok güzel oynadık. Vallahi gidiyorduk bu sefer. Dur. Tamam. Geleceğim, onu kesemez miyim? Lan oğlum. Bir canı kaldı. Kovalamadım mı peki? Agresif oynamadım mı? Bir dakika durun. Şey dedim, onu da keserim ki. Ya sen mi geldin? Ben ne yapıyorum? Allah aşkına ben ne yapıyorum arkadaşlar? Biri bana açıklayabilir mi? Sarhoş gibi. <laughs> Şurayı resmen sarhoş gibi oynadım. Ya Nami'yi kesmeye gidecektim. Baktım şeyin canı az dedim, hani kendime güvendim. iki ve bir bile atarım. Bir baktım Miss Fortune gelmiş. Mallık yaptım. Eşeklik yaptım arkadaşlar. Siz yapmayın böyle şeyler. Hiç sıkıntı yok.
Champion.
Bekleyelim şeyi.
Eğim çalışıyorum şu an. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu antrenmanı yaparsanız gelişir sniperlarınız. Let's go. Şimdi bu artı o bitti. Fırtına biçen artı ebedi kılıç. Şu an aşırı derecede fazla vuracağım. Şimdi tahsillere gidebilirim. Tahsiller alırım. Ondan sonra statik ya da bombardıman almayı düşünüyorum. Sonrasına bakacağız. Öldüler. Hmm, durumu kurtarabilir miyim peki? Hadi oğlum vurun kuleye. Bak Volibear da geliyor. Red'i boş ver be kardeşim.
Bottom turret is under attack.
Burayı tutmamız lazım. Ama çok kişiler ya. Sen niye daldın? Keser miyiz ki? Kardeşim be. Yalnız benim hasarı görüyor musunuz? Benim hasar efsane güzel şu an. Hadi. Bekle. Hadi. Oy! Oha dur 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 dur. Dördüncü vuruş ayarladım. Flash atacağım. Bunları kesebiliriz. Shen gitti mi ya? Bunu kes. Tamam, ben ne biçim vurdum orada lan Shen'e. Bunu da keselim. Alo. Kardeşim. Minyonu mu bekliyorsun? Okey, güzel. Gayet güzel. Aşırı fazla vuruyorum şu an. Aşırı aşırı. Vallahi kalkan yay almasak daha mı iyi arkadaşlar ya? Ne diyorsunuz? Ben tek atma build'ini böyle o ilk vuruş, hani bir vuruşta tek atmaya çalışma build'ini daha çok seviyorum, öyle diyeyim. O yüzden de fırtına biçen ebedi ilk, ilk iki itemden sonra bir tahsildar. Vallahi çok tatlı. Ona göre daha doğru pozisyon alırım. O kalkana ihtiyacım olmadan oynarım. Bence hoş. Ama o item bozuk yani, alın. Siz alın. Öyle diyeyim. Ben şu an bu oyun stiliyle oynamak istediğim için almıyorum. Bir de açsak artık ya. Bir açamadık. Güzel. Sonunda. Şimdi durun. Kim tek yemek istiyor? Bana bana isim verin. Kim tek yemek? Kime tek atayım arkadaşlar? Konuşamadım. Bak dördüncü vuruşum hazır. Yalnız hayır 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 hayır. O komboyu asla yemeyelim. Nice. Hasara bak. Bekle. Hepsi çıktı ya. Şuna oynasam nasıl olur? Ejder'e gelemesin. Gel buraya gel. Yapışacağım sana. Sen ejderi mi çalacaksın? Sen ejderi mi çalacaksın? Al. Çaldın mı ejderi? Öyle tek yersin. Nice. Bekle. Hadi. Triple. Dur ona geliyorum geliyorum. Dur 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 dur. Lan oğlum tek niye attınız tek? Ah be kardeşim. Ben ultiyi bozdum. Onu zor keseriz diye. Gideyim bari normal vurayım diye. Of ya. Senin yüzünden Miss Fortune. Gel lan buraya. Sinirimi senden alacağım. Bekle. Al.
Senin yüzünden oldu. Arkadaşlar ultiyi atmadım. Çünkü iki saat bekleyeceğim canını azaltmalarını. Ondan sonra ulti atacağım diye düşündüm. Onun yerine hani koşayım düz vuruşlarını da keseyim diye. Lan bir kapattı ultiyi, bizimkiler tek atmış adama. Kötü oldu ya. Valla. Quadra fırsatı kaçtı. İçimde kaldı şu an ama ben Miss Fortune'u kesişimi quadra sayarım. Onu da, onu da bir belirteyim yani. O benim için bir quadra. Tahsiller de bitti. Rakip takım siz de bittiniz. Üzgünüm. Ne alalım? Valla benim statik ya da bombardıman alasım var ya. Bence
Retreat from the enemy champion.
alalım ya. Evet evet. Bombardıman akar. Uzaktan da vurmuş oluruz o teki. Bence çok tatlı olur. Let's go. Ben hazırlayalım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bak iki mermi arkadaşlar izle. Tek atmaya geliyorum. İyi izle. Evet evet. Şarjörüm dolacak. Doldu ya. Neyse öleceksin. Hiç hiç fark etmiyor. Dördüncü vuruşa gerek yok. Direkt tek atıyoruz. Hiç üzülmeye gerek yok. Al bakayım. Geliyorum ona da. Ona da bir tane şöyle bir patlatıyorum. Nice. Kafalarını patlatıyorum yemin ederim. Hasara bak lan. Arkadaşlar aşırı güçlü ya. Vallahi aşırı güçlü ya. Yani şu an mid hero'su olmayıp da midde oynanacak en güçlü hero Jhin'dir. Eminim yani buna. Kardeşim. Öldün sen de, hadi güzel. Şu an önüme gelene tek atıyorum. Hiç kurtuluşları yok. Ona da geliyorum. Ona da atamayız. Burada birazcık pusalım. Birisi gelirse tek atarız. Vallahi çok hoşuma gidiyor ya. Gerçekten çok tatlı. Mesela diğer A D C'ler bu kadar ezemez arkadaşlar. Evet hepsi çok güçlü ama bu Jhin'in o dominatör olayı o kadar farklı ki. Ve kastıkça inanılmaz tek atıyor ya. Ya sanki suikastçı A D C yani bildiğiniz. Buradaki rolü ne bilmiyorum ama LoL'e ilk geldiğinde hala öyle midir bilmiyorum. Jhin zaten suikastçı A D C olarak geçiyordu. İki rol. Al bakayım. Oha! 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 O ne oğlum? O ne? Ölmesi lazım ama onun. Hadi. Lan çekil lan önünden. Çekil lan. Sen mi ölmek istiyorsun? Flash'ını attı. Onu kesiyordum. <laughs> Şu an herkese tek atıyorum yemin ederim. Kimseye eyvallahım yok arkadaşlar. Herkese tek atıyorum. Aşırı zevkli ya. Vallahi diyorum. Hala Jhin denemeyen varsa şu metada arkadaşlar. Vallahi çok şey kaybediyorsunuz. Kesinlikle deneyin. Şu build'le oynayın mesela. Kalkan yay alabilirsiniz ama bak söylüyorum. Ama bu build'in hasarını şu an görüyorsunuz değil mi? <laughs> İnanılmaz iyi. Öyle böyle değil. Kalkan yaydan daha iyi bence.
Haydi. Ya benim şarjör geri doldu ya. Oğlum dur lan. Hayır. O kadar oynadı oynadı öyle saçma ölemezdin. <laughs> Go base. Vallahi ölüyorduk ha. Bombardımanı bitirdik mi çok tatlı olacak şu an. Ben çok güçlü arkadaşlar. Hani bu ne ya? Yazalım da benimle oynasın. Yeter artık. Tek atıyorum gözünün önünde herkese. Lütfen kardeşim. Lütfen benimle oyna ya. Yalvarıyorum adama şu an. Yuumi de girerse çünkü şu an beni hiç kimse durduramaz. Bunu bitirelim. Vayne de yargı dağıtıyor arkadaşlar. Adam bırakmıyor o yüzden. Ne olur benimle gir. Ben daha iyiyim. Ne olur. Double kill attı. Lütfen. Vallahi ben daha iyiyim. Yuumi lütfen. Oğlum Vayne dur lan. Arkadaşlar Vayne mi daha iyi? <laughs> Bir şimdiden de şüphelendim. Go base. Bombardımanı alalım. Az daha yalvarayım şuna. Benim sıram kardeşim lütfen. Akmıyor bize ya. Ayrılmıyor. Oğlum bunlar Türkmüş. Ben niye iki saattir İngilizce yazmaya çalışıyorum? Yazalım. Belki Türkçe yazınca kabul eder arkadaşlar.
Engage.
Da ben nasıl yazdım? Bu nasıl bir Türkçe kardeşim? <laughs> Bu nasıl bir Türkçe? Abi. Yok mu tek yemek isteyen? Gülüyor. Girme kardeşim. Aman girme. Kendim hallederim. Gel. Al. Al sana hasar. Gel lan buraya. Yalnız hayır. Öleceğiz. Sattık yemin ediyorum ya. Of. Kötü oldu. Niye benimle oynamıyorsun? Lütfen ya. Lütfen. Ağlatma beni. Bakalım. Yuumi bana girmiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi üçlü kuvvet almayı düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Bir tane skill atıp düz vuruş koysam bence bir mermiyle tek atılabilir. Ya şu anda da tek atıyorum da hani tam full cana tek atmaktan bahsediyorum. Ha girdi. Sonunda. Sonunda kardeşim zahmet oldu sana da ya. Gel bakayım. Oha! Oha! Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar bu nasıl bir hasar ol? Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Lan bildiğin herkese tek atıyorum bir koyup. Vallahi inanılmaz ya. Bak şimdi iki vuruşum var. Ya siz değil ya. Ne yapıyorsun? Git. Ve diğerleri ölü arkadaşlar. Adamlar ne yapsın? Ben de adamları arıyorum arkada. Gel, gelsinler diye bekliyorum. Ölüleri bile tek atasım geliyor. Geldiler. Hoş geldiniz. Bekleyin şimdi. Kim istiyor? Kim tek yemek istiyor da sen de iyi vuruyormuşsun da benim vuruşumun yanında o hiçbir şey. Vallahi Yuumi de ben de agresif oynamak istiyorum. Yuumi'yi etkilemek istiyorum arkadaşlar.
Böyle vuruşu hazırlayalım. Ama bombardımanla bum diye patlatalım. Şöyle bir tane atıyorum. Bekle. Evet hadi. Hadi gelin hadi. Ya sen değil ya. Siz değil ya. Dur bakayım. Nice. Bekle dur. Güzelsin güzelsin. Tamam. Bak izle. Al bakayım oğlum. Al bakayım oğlum. Nice. Onu yemeseydim iyiydi ya. Yuumi beni bıraktı ya. Olay çıkmadı. Adam bana girdi. Olay çıkmadı. Geri çıktı o yüzden. Beğenmedi bize. <laughs> Ah be kardeşim. Neyse ihtiyacım yok lan sana. Aslında çok var da. <laughs> Olsun da. Oy bak görüyor musun? Vayne, Vayne bunu yapabilir mi ha? Ha? Öleceğim ama. Şimdi mi giriyorsun bana gerçekten? Neyse G G. Yuumi'ye falan ihtiyacımız yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Önüme gelene tek. Ben olsam bana girerdim yani. Bence. Bana, bana girse çok daha güzel olurdu. Neyse yapacak bir şey yok. Oyun G G bu arada. <laughs> Bizimki de kadim alıyormuş kardeşim iki saattir. O da iyiymiş. Bitir bitir. Sinirliyim Yuumi'ye zaten. Bitir. G G. Şaka yapıyorum ha. Şakasına arkadaşlar. Sinirli falan değilim. Bu maç ben nasıl sinirli olayım? Terapi gibi maç yemin ederim. Sinirli olsam sinirim geçecek. Hani öyle bir maç. Gerçekten çok iyi. Görüyorsunuz değil mi? Önüme gelene tek. İşte arkadaşlar. Ya niye suikastçı oynayalım ki yani böyle bir şey varken. <laughs> Suikastçı alın. Alın size. Hem de menzilli suikastçı kardeşim. Daha ne istiyorsunuz? Buyurun. M V P olamamışız. Çünkü Yuumi onunla oynadı. Neyse yeter ya. Bana ne. Bu şekilde arkadaşlar hasarlarda. Umarım siz de benim kadar izlerken zevk almışsınızdır. Cidden çok iyi maçtı. Yani uzun zamandır tek atma rekorunu kırdığım video bu olabilir hani. O kadar fazla tek attım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things. Uh, and I can't be shook, cause I ain't no rook, man, I wrote the book. Now I teach how to cook them beats like, look, making things look good.